gader <laughs> <laughs> mahallede. Mahallede. Ağrı. Ağrıca olan eşlerin de sesi. Sen? Sen de damadı mısın? Коротко розкажіть про те, що зробила Україна для Туреччини під час землетрусу. Дивіться, для нас із Дмитрус така сама біда, як для Туреччини. Ми також переживаємо. Бурада Ешанан, де прям бізім даджимось. Бізде сізім не берабер, ендіше лендик, ви узюльдик. Ви знаєте, що в Україні триває війна, але ми хочемо також допомогти всім, хто страждає від цього Дмитрусу. Bilindiği üzere Ukrayna'da savaş devam ediyor ama deprem de büyük bir felaket ve biz de Türk halkının yanında olmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bugün burada Ukrayna Dostluk Derneği'nin de destekleriyle beraber depremzedelere yardım için geldik ve organizasyonda destek olan herkese minnettarız. Ilk gününden itibaren insani yardım göndermeye çalışıyoruz. Hem Ukrayna'da hem buradaki diaspora olarak. В перші дні за дорученням президента сюди приїхали групу рятувальників, яка допомагала в Катаї більше 10 днів. Depremin ilk günlerinden itibaren Ukrayna Cumhurbaşkanının talimatıyla büyük bir arama kurtarma ekibi deprem bölgesine yönlendirildi ve Hatay'da iki haftadan uzun süre arama kurtarma çalışmaları yaptı. Başlangıçta büyük bir Savaşın ilk günlerinde Türkiye tarafından Ukrayna'ya çok büyük bir insani yardım sağlandı ve biz bunu unutmadık. Böylece minnettarlığımızı biraz olsa göstermeye çalışıyoruz.